Hepinize selam dostlarım arkadaşlar, gördüğünüz gibi efsane bir kliple tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bu C L'yi normalde videosunu çektim zannediyordum. Fakat videoyu çekmemişim arkadaşlar. Yani direkt video kaydını başlatmayı unutmuşum. Bir tane adam vardı zaten. Burada da iki tane diye sandık vardı. Hemen gösteririm de sandıkların içinde hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir tane titanyum e, kazma vardı. Pek fazla bir şey de yoktu yani. Ondan dolayı videoyu çok fazla kısa tut, e, uzun tutmayacağım. Direkt aşağılara inelim şöyle bir. Aşağıları da göstereyim. Aşağıdan biraz içinden geçtiler. <laughs> Herkes geçti. Yapacak bir şey yok. Aşağı doğru iniş neredeydi bu arada? Merdiven buradaydı. Arkadaşlar diğer sandıklar direkt şuradaydı. Üstte değildi bu arada. Burada böyle şeker farmı falan yapmış adam. Böyle diğer sandıklar buradaydı aynen. Tam buradaydı. Ee, fazla bir şey de yoktu. Şu hunilerin içine bakmak istiyorum. Geçen huninin içinde arındırma dört bulmuştum. Belki yine bir tane bir şey çıkabilir. Bilmiyorum. Böyle bakıyorum hunilerin içinde hiçbir şey yok abim. Vallahi daha demin arkadaşlar nasıl olmuş anlamadım yani. Videoyu başlamayı unutmuşum. Veya da video belki de başladım. Yer olmadığı için otomatik kapatmış. Hiç bilmiyorum. Yani benlik bir problem değil oradaki. Bilmiyorum. Belki de benlik problemdir. Çok saçma bir şekilde oldu. Neyse yapacak bir şey yok diyeceğim. Sağlık oldu. Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Şöyle bir aşağı bakalım.
Gel de şu adamı keselim minik ikimiz.
Dur geliyorum ben de bu arada.
Gel ben oradayım.
O adamın içinden geçelim ya. Dur geliyorum ben. Bu arada benim kafamın...
At onu.
Ben C L'sini atlayayım. Benim kafamın durası on. Bekle bekle gel.
Ben de atlarım da E P yok.
Lan E P olmasına gerek yok. Ben ölüm atlayışı yapacağım oraya.
E P attım Sto.
Alttan alttan vuracağım. Bekle bekle.
Yani. Atlayın mı? Atlayın atlayın. Atlayın atlayın kanka atlayın.
Vur vur vur. Ben burada nasıl vurayım? Patır gider. <laughs> Arkadaşlar neyse o zaman hızlıca diğer klime geçelim arkadaşlar.
Atla atla.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci klibe geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane bir klip daha. Bakacağım şimdi, iki tane fener var bu arada. Şu anda C L'nin yaklaşık kaç dakikası var hemen bakayım şöyle bir. Gidip de şöyle bakalım kaç dakikası var. Arkadaşlar C L'nin tam olarak dört dakikası var.
Abi.
dört dakika sonra patlayacak. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Adam gelirse sağlık olsun diyeceğim. Salacağım, yapacak bir şey yok. Şu an setsiz olarak geldim. Şahsen fazla da uğraşmayacağım. Yani çok da umurumda değil açıkçası. Çok elli değil. Hayat felsefem sıfır sıkıntı arkadaşlar yani anlayacağınız. O zaman hızlıca patlayacağı vakite geçelim arkadaşlar.
One for me, that's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me.
Arkadaşlar bu arada biraz hızlıca bir giriş yaptım. Kusura bakmayın. Yopkaya ne var orada?
Abi Piton Necmi'nin yeri burası.
Güzel var mı?
Ben sandık, sandıktan çıkanları sana atacağım abi, bir saniye ben.
Derece çeksene.
Aldım şu an.
Derece çeksene beni.
Der, o abi derece var. Bak sandıklar do- set dolu.
Değil misin sen?
Hemen geliyor.
Ben, ben çıkan setlerin hepsini atıyorum, atıyorum sana bak. Kimse gelemez değil mi şu an? Bak atıyorum.
Lenforce var, Lenforce var. Sıkıntı yapma, Lenforce var.
Tamam. Atıyorum buraya doğru, hepsine bak abi.
Bunlar mı çıktı full time? Oo.
A- aynen abi, hepsi onlar çıktı. Abi bana üç beş atıyor.
Başka bir şey çıkmadı mı?
Abi Piton, Piton Necmi'nin kafası var da onu ben alıyorum abi ya.
Bak şimdi.
Son Necmi kim ya?
Abi bu e, kural bozan velet vardı ya hep bu oyuna. O.
Ben şu alta gidip bakıyorum.
Tamam bu arada hepimiz aynı anda Demir blokları topladınız mı? Eymen'i to- çekilin de bakak ya.
Aynen. Kim kapattı ya?
Açıl açıl bir, bir dakika.
Açtım abi. Abi şeyi kırıyorum. Ender chest'leri kırdım.
Aa, tiset var, tiset var. Lenforce, Lenforce, Lenforce. Eymen tiset var. Tiset var, Eymen öldü. Eymen öldü. Eymen öldü. Eymen öldü. Lenforce tiset var üstte.
Seti çıkardım. Seti çıkardım ben.
Dercay abi dal, dalsan alır.
Ben de tuttum ya da Dercay.
Aha, aha Eymen kesiyor.
Olta ve atış direnci de aldım biliyor musun ikisi?
Arkadaşlar şu anda bu arada buraları biraz çok, çok garip oldu. Şu an yani adam geldi ama biz fenerler meler her şeyi aldık zaten. Her şeyi toparladık. Bayağı setler metler, iki tane de fener tertemizden. O zaman hızlıca üçüncü kliniğimize geçelim arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar şimdi üçüncü kliniğimize geldik. Bu arada fazla konuşamıyorum dediğim gibi. Biraz sesim kötü. Hem de erken saatler olduğu için lan ne yapıyor bunlar ya? Kafayı yemişler neyse. C L'nin arkadaşlar iki dakikası var tam olarak. C L'de hiçbir şey var mı bilmiyorum. C L bayağı büyük C L. Hep birlikte geldik zaten. Üst tarafa niye hepimiz burada üst tarafa çıkıyoruz? Hiçbir şey yok ki üst tarafta üst tarafta. Anlamış değilim ya. Bizimkilerde de garip garip fantazi var ya. bir dakika elli saniyesi kalmış. Ben bakıyorum. Bu sandıklara bakacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü orada hiçbir şey yok gibi duruyor. Yok, ne yapıyorsun kardeş? Bu arada kulaklığı kapattım. Bizimkiler duymuyor filan. Yani direkt böyle başlayayım dedim. Sessizim bu aralar. Fazla konuşamayacağım arkadaşlar. O yüzden ee, bu video biraz böyle olacak. Kusura bakmayın. Üçüncü video. Kusura bakmayın söylediğim gibi. Ne yapıyor lan bunlar? Birbirlerine okluyorlar. Sıkıntılar bir dakika yirmi iki saniyesi. O zaman hızlıca arkadaşlar son saniyelere geleyim. Arkadaşlar şu anda klimin tam olarak yirmi saniyesi kaldı. Lan oğlum vur, vurma vurma ya. on üç saniyesi kaldı arkadaşlar şu anda klimin. on saniyesi kaldı. Hatta baş patladı patlayacak. Bilmiyorum, direkt buraya bakacağım ben. İlk, ilk seferim buraya bakacağım. <laughs> Herkes gelmiş bu arada. Bakayım patladı patladı patladı. Patladı bu arada, patladı. C L boş ya. Boş yani, bir şey çıkmadı açıkçası. Bur buralardan bir şey çıkmadı. Böyle bir aşağı inip bakmak istiyorum. Daha aşağı canavar gibi kazıyorlar. Neyse direkt ben dışarıya bakayım o zaman ya. Böyle kuvvetimizi de alalım arkadaş. Kuvvet önemli arkadaşlar. Abi burayı kim böyle obsidiyenle kapatmış ya? Manyak mıdır nedir? Aa bu suyu buldum. Allah şu anlık anlık karımız bu oldu arkadaşlar. Bu suyu. Alan ya. Neyse sıkıntı yok. Bu tek şu anlık kar bu oldu arkadaşlar. Başka bir şey çıkmadı adam akıllı zaten. Bizimkiler ne yapıyor abi? Ne yapıyoruz? En üste çıkmaya çalışıyorlar herhalde. En üstte de hiçbir şey yok ki. Bunlar içine de bakıyorum. Belki içinde bir şey falan koymuşlardır diye de. Hiçbir şey yok gibi arkadaşlar ya. Öyle diyeyim size. C L böyle bu arada. Kocaman. Bir kırk C L var herhalde burası. Bilmiyorum tam olarak. Böyle bir göstereyim dışarıdan. Böyle altında farmı da var ama ben almayacağım ben dediğim gibi. O zaman arkadaşlar bu göstereceğim C L'de de fazla bir şey yok zaten. Yani baktım hiçbir şey yoktu genel çoğunda. O zaman arkadaşlar hafiften videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Güzel bir like patlaması bekliyorum. Bu arada sessiz sessiz konuştuğum için kusura bakmayın. Güzel bir like patlaması bekliyorum dediğim gibi abone olup destek de vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down All around this empty town, I'm searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was all around. Keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near, in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.